Dolar T L tarafında şuradaki askı şeklinde gördüğünüz noktaya değdiğimizde, yani yirmi sekiz kırk sekizleri gördüğümüz noktadan görüyorsunuz ki baskı görüyoruz. Bu noktanın üzerine geçmediği müddetçe yeni bir hareket, yeni bir yükseliş gelmez. Hatta Euro T L tarafında da aylıkta bir noktadan bahsetmiştim. Oranın üzerine çıkmadığımız sürece dolarda bir rally beklenmez. Peki ne oluyor? Şu hamle, bakın destek noktanız şu kırmızının üstü, direnç noktanız mavi olmak üzere bu hamle bu şekilde bir bant buldu kendisine. Bu bandın içerisinde yükselmeye devam ediyor. Evet, yirmi dokuz olabilir önümüzdeki vadelerde ama bunun tarihine baktığımızda bu tarih şöyle yirmi iki gün içerisinde yükselen bir kanal şeklinde olabilir. Ama bir noktadan itibaren de kırılım yaratmak zorunda. Sebebini birazdan anlatacağım. Burada haftalık tarafındaysa görüldüğü gibi haftalıkta da aynı şekilde yükselen trend var. Ben yatay gitmesini beklerdim ama bir savaş çıktı. Şuradaki gibi bir hamle beklerdim. Bu hamlenin şurada kesişmesiyle yukarıda otuz üç otuz dörtlere kadar gidişatı daha önce de anlatmıştım zaten böyle bir beklentim olduğunu. Yeşil ortalamanın üstüne çıkmasıyla yukarı yönlü bir trend başladığını konuştuk. Ne zaman tekrar terse döner? yirmi yedi altmışın altında dolar T L görüyorsanız artık düşüş trendine geçmiş demektir. Şu anda görünümde olmadığını ifade edeyim. Gelelim Euro tarafına, en kritik nokta. Bakın daha önce de ifade ettim. Eğer Euro şuradaki otuz nokta otuz, şu anda otuz nokta elli olmuş ama otuz nokta ellinin üzerinde aylık kapatırsa yukarı gidersiniz. Bakın bu grafik aylık. Yani bunun otuzun üzerine geçti gidiyor muyuz demeyin. Buranın üzerinde kalacaksınız. Birkaç ay sürer. Birkaç ay sürdükten sonra da ben zaten size o hamlenin başladığını ve yukarı yönlü şuradaki gibi düşünün. Bakın bir, iki, üç, dört ay sürmüş. dört aydan sonra hareket başlamış. Buranın üzerinde üç dört ay kalırsanız yukarı yönde altmış hamlesi başlar. Zaten başlayacağı zaman da kanalımda bunun bilgisini size aktaracağım.